Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Zafer oldu arkadaşlar az önce. 1272 hasar verdik arkadaşlar. Şimdi
Umut video çekiyor.
arkadaşlar ben şimdi de savaşa başlayacağım birazdan.
Vurur vurur.
İşte tamam, bir şey olmaz. Arkadaşlar biz savaşa başladık. Arkadaşlar ben bu sefer hiçbir şey yapmadan duracağım. Arkadaşlar altı sektöre dikkatin ne olduğunu bilmiyorum.
Sen orada.
Ne? Arkadaşlar neyse biz oyunumuza devam edelim. Arkadaşlar karar değiştirdim o yüzden. Bir çıksa arkadaşlar. Mürettebatı öldürüyordum neredeyse arkadaşlar. Arkadaşlar şu bizi fark edebilir. O yüzden çok dikkatli geçmemiz gerekiyor. Bize vurdular. Arkadaşlar şimdi hepsi birden bana saldırıyor. Patlattık arkadaşlar. Bizi patladık. Arkadaşlar bunlar bana hiç yardıma gelmedi. O yüzden öyle bir şey oldu. KV2'ye bakın.
Sadece iki kişi kalmış arkadaşlar. Onlar fazla. Bu savaşta her an yenilebiliriz. Arkadaşlar patladık. O yüzden özür dilerim. 663. Mürettebat arkadaşlar iyice güçleniyor. Benim yenilmem benim suçum değil arkadaşlar. Diğerleri bana yardım etmediği için öyle oluyor. Arkadaşlar bu sefer kazanacağız gibi geliyor. Şurada zaten ne kadar hızlandığımız yazıyor. Arkadaşlar ta oradan vurdum. Yok oldu az önce arkadaşlar. Ben saklanacağım. İnşallah dibimize gelmezler. Arkadaşlar benim hemen bir an önce saklanacak bir yer bulmam lazım. Arkadaşlar patladı arkadaşlar o. Ben şimdi saklanmaya gidebilirim. Gidiyorum arkadaşlar saklanmaya. Beni görmediler. KV3 var arkadaşlar. Dikkatli olalım yoksa bizi yakalayabilir. O yüzden ben kaçıyorum arkadaşlar.
KV1 patladı galiba. Tiger 1. Arkadaşlar o bir yere gitti. Bir şey olmadı ona. Ya arkadaşlar. Ya nasıl delinmez? Ya arkadaşlar daha sos diyememiştim ben. Onlar öldürsün. Ben hiç ilgilenmiyorum artık. Yok. Hiç kimse patlatamıyor arkadaşlar onu. Çıktım arkadaşlar savaşta. Biraz bekleyelim ki o tekrar gelsin. Arkadaşlar bakın şimdi. Arkadaşlar bu çok kötü bir tank. Neyse arkadaşlar bugünlük yeterli yapalım bugün. Ha. Arkadaşlar hadi savaşa.
Arkadaşlar şimdi bu savaşı kazandığımızda ya da kaybettiğimizde kanalımı bitiriyorum. Ve sonra tekrardan bir kanal çekeceğim arkadaşlar yarın. Arkadaşlar bu arada ağaç devirdim. Vurdum arkadaşlar bir tane az önce. Beni hiç göremiyor. Ben patlatmama gerek kalmadı bu sefer. İS2 diye biri var arkadaşlar orada. Ona hiç yem olmayacağım. Arkadaşlar ben az önce sos yardım istedim. Kimse gelmedi benim yanıma. Onlar da yardım isteyince ben gelmeyeceğim. Arkadaşlar bugünkü kanalımız bu kadar. Görüşürüz. Hoşça kalın. Sizlerden beğeni ve like istiyorum.